Eleştirilerden artık illallah mı ettin? Seni bir şekilde odağından koparıp iş yapamamanı mı sağlıyor? Tam bu noktada sana önermek istediğim çok güzel bir metot var. İki yöntem var aslında. Sana eleştiri yapan kişinin bir, sana olan yakınlığı, iki, eleştiri yaptığı konuyla olan bağlantısı. Bu ikisinden de olur almadıkça, bu ikisinden de geçmedikçe çok fazla dikkate almanı önermem. Bu noktada güzel bir hikaye paylaşacağım seninle. Vakti zamanında bir ressam eğitimini tamamladıktan sonra büyük ressamın odasına çıkar ve der ki artık son noktaya geldik. Son vereceğiniz şeye artık bağlıyım diye. Ressam ona bir en iyi resim yapmasını ister ve bunu bulunduğu meydanın merkezi kısmına asmasını, yanına da bir kalem ve not bırakmasını söyler. Kalemi bırakır, notta da şu yazar. Eksik gördüğün yerleri işaretle. Not bu kadar. Ve bir sonraki gün gidip almasını söyler. Bir sonraki gün gidip geldiğinde modu o kadar düşer ki her yer karalanmıştır. Ressamın karşısına çıkarken böyle boynu bükük bir şekilde çıkar. Ressam der ki dur, bu birinci aşamaydı. İkinci aşama, yine en iyi resmini yap. Yine aynı meydana git. Yine kaleminle git ve notta şu yazsın ama. Eksik gördüğün yerleri kendin düzelt. Ve bir gün sonra tekrar gider bakar ki hiçbir çizik dahi yok. Hiçbir düzeltme dahi yok. Çıkar ressamın karşısına ve anlayamadım, bir gün çok karalanmışken bir gün hiç karalanmadı. Ressam der ki işte hayat da aslında biraz böyle. Sen eleştiriye açık olduğunda, hadi beni eleştirin moduna geçtiğinde ağzı olan konuşur. Oysa hadi bunu düzeltme noktasında neler önerirsin? Hadi sen de bu işin bir parçası ol dediğinde de etrafta kimse olmaz. Umarım bu taktik işine yarar ve en güzel şekilde kullanırsın. Takip etmeni ve <laughs> beğenmeni, yorum yapmanı bekliyorum.